Yeniden stüdyodayız. Konumu bir kez daha takdim edin sizlere. Farmasi Kozmetik Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Atma hoş geldiniz. Örneğin hoş eder. bulduk efendim. Şimdi e, aslında e, isminiz Sanalize Kozmetik. Fakat parma firmasıyla da iç piyasaya giriyorsunuz. Dünyanın 117 ülkesine ihracat yapıyorsunuz. İhracat şampiyonu bir firmasınız. Hem kozmetik hem cilt bakım ürünleri hem ıslak, mendil ihracatınız var ama. Ee, ilk kez zannediyorum e, Türkiye'de satışa e, başlıyorsunuz. Evet. Ömerli'de e, ki e, tesislerinizde 40 bin metrekarelik bir alan var. 2 bin çeşit ürün üretiyorsunuz. Evet. E, Türkiye'ye giriş şekliniz de değişik. Mağaza yoluyla değil. E, ...network e, marketing yani doğrudan satış sistemiyle. Şimdi sizin bir sözünüz varmış. Türkiye'de kozmetikte talepten çok arz var diye. E, siz şimdi doğrudan satış yöntemiyle gireceksiniz. Hem bunun artıları eksilerini konuşalım isterseniz. Hem de rakipleriniz belli. E, nasıl rekabet edeceksiniz? Efendim şimdi de belirttiğiniz gibi biz İstanbul'u Ömerli'de 15 sene evvel kurulmuş bir kozmetik fabrikasıyız. Hı. 40 bin metre kapalı alanımızdayız. Ee, ve dünyanın da 117 tane ülkesine ihracat yapıyoruz. Dolaylı, direkt ve endirek olarak. Ee, kendi tesislerimizde de bizim esasımızda bir, özel, bir e, fabrikamızın bir artı özelliğiyle 5 fabrikanın bir arada olması. Örneğin biz personel keyi ürünleri üretiyoruz. Cilt bakım ürünleri üretiyoruz. Makyaj ürünleri üretiyoruz. Islak mendil kağıt grubunu üretiyoruz. ...şimdi bir de yeni plastik... E, ...ihtiyacımız olan plastik ürünlerini de üretmek üzere... ...yeni bir tesis daha kurduk. Hı hı. Dolayısıyla beş... E, ...fabrikanın ürettiğini tek bir yerde topluyoruz. Hı hı. Bir nevi entegre bir tesis. Evet. Ve bu kadar ülkeye ihracat yaptıktan sonra... ...ve hepsine de bir bir elime çantayı alarak koştuktan sonra... Hı hı. ...ve bazı ülkelerdeki... ...atraktif durumu da gördükten sonra... ...Türkiye'de yapılanma ve satış kararı aldık. Bu 2000 çeşit ürünü. Bizim bir şansımız vardı... Allah'tan ki biz daha önce pazara bu ürünleri çıkartmamış, kendimizi, markamızı, ismimizi yok etmemiş idik. Yani bir kısmını toptancılara, evet. bir kısmını bakkala, markete e, koymadan şimdi böyle olunca bizim 2-3 e, e, ülkede network marketing yapan markamız var. Yani bizim distribütörlerimiz var. E, örneğin bir Rus ülkesinde, örneğin bir Afrika ülkesinde, örneğin bir e, Baltık ülkesinde şu anda farmasiyi network ile satan sistemlerimiz var. Ve biz bu sistemlerimizi incelediğimizde diğer market kanalındaki satışlardan daha iyi ilmeler kazandığını gördük. Çünkü e, Gürcü Azeri kadınlar e, evet. hatta 55 binlik bir rakam söz veriyor o bölgelerde e, evet. parmasi e, ürünlerini e, belki satıyorlar. satıyorlar evet. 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 Şimdi biz tabi orada bunları gördükten sonra o küçük pazarlarda e, ülkemiz 80 milyon e, ve kendi ülkemizdeki insanlarımıza da bu gördüklerimizi, bilgilerimizi ve ürettiklerimizi paylaşarak bir ticaret yapma Hı -hı. sistemi kurmaya çalıştık. Bunun adı da esas Network Marketing. Yani Network Marketing kat, çok katlı pazarlama şirketi. E, market, dükkan e, birbirine satar şeklinde değil, Hı -hı. insanların birbirine satar şeklinde yapılmış bir ticaret. a sistemi bu. Yani burada mağaza ağ yok, insan ağ var. Hı -hı. Bu insan ağlarını farmasiye entegre ederek, Aşı tutsun isteyerek ee, bu yola çıktık ve başladık açıkçası. Şimdi siz marketleri e, aradan çıkarıyorsunuz evet. belli bir maliyet azaltımı da var. Evet. Ama bir miktar hani kulaktan kulağa satış öneriyle, evet. tavsiyeyle satış evet. yöntemiyle gidecek. Burada merak ettim şimdi az önce rakipleriniz belli dedim. Evet. E, i̇simlerini kullanmak istemiyorum ama evet. e, örneğin prim oranları rakiplerinize göre daha mı cazip olacak? Şimdi e, biz arkadaşlarımızla beraber bütün hepsini masaya yaydık, yatırdık. Gayet tabii rakiplerimizi de inceledik. Kendimizle ne yaparız diye baktık. Ve benim bir sözüm oldu yönetimdeki arkadaşlara. Dedim ki arkadaşlar, şeylerimiz bizim çalışanlarımıza, danışmanlarımıza rakiplerimiz ne veriyorsa biz bir fazlasını vermek durumundayız. Çünkü biz burada yerleşiyiz Bizim fabrikamız burada, stoklarımız burada, her şeyimiz burada. Onlara göre de biraz maliyetimiz az. Artı avantajlarımız da bizde daima stok probleminin olmaması. Örneğin benim fabrikamda her zaman her gün... 100 tır hazır mal var. 100 tır. Yani bu o kadar ciddi bir rakam ki bir de yüzde yüz Türk sermayesiyle çalışıyorum. Bir kuruşluk kredim, yabancı sermayem hiçbir şeyim yok. <laughs> Ve yüzde yüz Türk sermayesiyle çalışan bir Türk firmasını buradaki Türk insanlarının net de desteklemesini arzu ediyorum açıkçası. <laughs> Onlar için gerekeni gereken bütün çalışmayı da yapıyorum. 2 yılda 250 bin kişi bu sayede iş yapabilir, para kazanabilir diyorsunuz. Daha da ileri gideceğim. Ben bunu, bir rakam. Evet, ben bunu 1 milyona çıkartmayı hedefliyorum. Olur olmaz ayrı ama bunun için çalışacağım. Çünkü ben 5-6 milyonluk pazarlarda 50 bin kişinin nasıl bu işi yaptığını bizzat gördüm kendi ürünümle. Hı hı. E şimdi 3-5 milyonluk pazarlarda 50 bin kişi yaparsa 80 milyonluk pazarda bizim 1 milyon kişi yapmamamız için hiçbir şey ve sebep yok. Peki. Bunu da yapacağımıza inanıyorum. Hakikaten birçok kişinin hatta büyüklerimizin bu devletin başındaki yönetici arkadaşlarımız, hı. parti başkanlarımız, ilçeler, iller, belediyeler bizi biraz desteklerlerse hı hı. bizi derken sadece beni diyen yani bu işi yapan tüm firmaları, tüm e, sektörleri destek. Kozmetik olur, tekstil olur. sade kozmetik net, network yapılmıyor. Hı hı. Tekstilinde network'ü var, plastiğinde hı hı. network'ü var ev eşyalarında network'ü var. Hı hı. Network çok katlı bir satış sistemi. Hı hı. Tatil bile böyle satılıyor. Sigorta bile böyle satılıyor. Evet. Dünyada. Kişiden Peki, kişiye, kişiye patlama kişiye, yöntemi. Evet. Şimdi evet. ben e, ürünlerinizi bilmiyorum ama evet. babanız e, Türkiye'nin ilk ila, ilaç üreticilerinden değil evet. mi? Doktor evet. Cevdet Tuna. Benim babam Doktor Cevdet Tuna. Evet. Atatürk zamanında ilk mahşal yardımı alarak yurt dışında eğitimini görmüş bir doktor. Goethe Üniversitesi. Evet. götede Almanya'da üniversitede e, tıbbiyeyi bitirmiş. Gelmiş buraya. Diğer Ve 70'lerin başında onun yanında e, Evet yaşlı. ben de onun yanında çırak olarak çalıştım. Ee, ve aşağı yukarı 35-40 senedir de Aha. ilaç sektörü, ham madde sektörü hep bu ithalatları her şeyi yaparaktan hı hı. E, bugünlere geldik. Üç iş yaptım bugüne kadar. üçünde de pazar lideri oldum. Hı hı. Şimdi bu üçüncü işim dördüncüye geçti. Hı hı. Network olarak. İnşallah Allah kısmet ederse %100 Türk sermayeli bir firmanın Türk destekçileri ile hı hı. E, gene bir numara olmasını ve onlar için çalışacağımı, onlara kazandıracağımı şimdiden beyan ediyorum. E, şunu soracaktım az önce... E... Ürünlerinizi nasıl tanıtacaksınız? Şimdi bir mağazanız bence olmayacak ama bir internet siteniz var. Evet. E oradan şimdilik hani onu aklıma gelmişken evet. E, aktaralım evet. evet. Buradan bilgi alabilir. E, belki onları izleyenler, evet. ekşi yapmak isteyenler. Zaten ama nasıl tanıtacaksınız? Farmasi yazdıklarında sitelerine hepsi cevap veriyor. Hı hı. Ben e, açılalı aşağı yukarı... Bir, bir ya da 2 Ağustos'ta açıldık. Bugün dördüncü 5. günümüz. Hı hı. Vallahi dördüncü 5. günün e, bütün efektlerine göre çok mutluyum. Çok iyi haberler, veriler, her şeyi çok çok güzel alıyorum. Hı hı. E, ve bunların da devamını diliyorum. Daha öncesini de takip etmiştim. Altyapısını da yapmıştım. E, biz rakiplerimizin bu işi çok iyi yaptıklarını gördüğümüz için ve onları da iyi incelediğimiz için hı hı. onlardan da iyi modeller alarak, öğrenerek ee, esasında onlara bir zarar vermek değil, sadece pazarı ve piyasayı açmak üzere e, faaliyet göstereceğiz. Hı hı. Tüm ekibime de aynı şeyi söylüyorum. Rakiplerimiz hakkında hiçbir konuşma olmayacak. Onlar hakkında e, karalayıcı, kötü söyleyici hiçbir şeyimiz yok. Zaten biz onlardan öğreneceğiz bu işleri, daha bilmediklerimizi. O yüzden biz işimize bakıyoruz. ...gene de söylediğim gibi %100 Türk sermayeli bir Türk şirketinin... ...böyle bir şeyi yapabileceğini herkese göstermek... ...ve 1 milyon kişiye de beş sene içerisinde iş sahası açmayı... ...ben taahhüt ediyorum, Şansım yardım edersin. Peki, biz de öyle umuyoruz Hakan Bey. Peki şunu soracağım, ihracat olduğu kadar özel bir takım markalara... ...özel üretimler de yapıyordunuz, evet. bu bitti mi? Hayır bitmedi, dünyanın e, ünlü markalarından birçok ünlü markasına da... Özel ürün üretiyoruz. Türkiye'de de ne gibi aynı şey. Kozmetik ürünleri, parfüm ürünleri, cilt bakım ürünleri, ıslak mendil ürünleri ihracat ediyoruz. Yılda bin tır ihracatımız var. Az bir rakam değildir evet. ...kozmetiğe göre. Hı hı. Ve yıl e, dünyada da 350 ile 400 milyon kişinin e, ...farmasik ürünlerini kullandığının e, bilgisi ve hesaplaması bize geliyor. Hı hı. Ben daha da fazla olduğunu düşünüyorum ama. Ee, bu şekilde e, konuşuyorlar. Hı hı. Ee, biz bundan sonra da e, bütün hedeflerimizi, aktivitelerimizi Türk pazarına daha fazla çevirerek, hı hı. E, bizim bir artı özelliğimiz de var. Sıfır yaştan başlıyorsunuz, bebek ürünlerimiz var. Neredeyse daha son ana kadar kullanılabilecek, hı hı. yani e, kırışıklık kreminden gençleştirici kremden ya yani bulan evet. hepsinin. Ee, ürünleri bizde mevcut. 2000 çeşit ürün ve 500-600 yeni çeşit ürün içinde RGM çalışma talimatı verdim. %10'a yakında bir bütçe ayırıyoruz fabrikamızda buna. Çok deneyimli ve bu işi bilen arkadaşlarımız var. Hı -hı. Hakikaten çok özen gösteriyorlar. ve yabancı Bizim yabancı ülkelere sattığımız şeyleri ben görüyorum. Buraya ithal ediyor bizim ithalatçılarımız. Ben bunları da görüyorum. İsim vermeyeyim ama Hı -hı. biz yapıyoruz, yolluyoruz. Bizim Türk ithalatçıları buraya ithal ediyor. Bunları bile görüyorum. Peki acaba e, reklam izniniz var mı? Reklam kampanyaları olacak mı hiç? Ee, evet biz 5 e, yıl içerisinde 5 milyon euro bir yatırım planlıyoruz bunun için, tanıtım için. Hı hı. E, yeterli olması, e, halka açılması ve danışmanlarımızın desteklenmesi amacıyla bunlar yapılacak. Ama hepsinin sırası ve yeri var bizden öncelikle yarın nerede, öbür günlerde dememeliler. Biz bir plan içerisinde bu işimizi götürmeye çalışıyoruz. E, ee, i̇çeriye biraz değinmek istiyorum. Şimdi e, Türkiye'deki bir takım yabancı markalarda artık hani e, neredeyse free shop fiyatına evet. satış yapıyorlar. Onlar da rakiplerimiz. Fransız evet. malları var, Amerikan malları var. Yurt evet. pek çok mal geliyor artık. Evet. Ee, i̇çerik açısından hani e, Türk kozmetiği ile yabancı kozmetik malları arasındaki hani fark size göre ne bir şey üretiyorsunuz bunu için soruyorum. Şimdi ne ürettiğinize bağlı araçlar. Örneğin bir far olabilir, bir rümel olabilir, bir Bizim da... renkli renk... kozmetik malzemelerimiz. <laughs> siz de çok güzel makyaj yapmışsınız görüyorum. Yani anladığım ya kadarıyla da yorumluyorum. Evet, makyaj yorumluyorum. Olsun. Biz profesyonel makyaj üretmiyoruz. Ama biz kişisel makyajda çok iddialıyız. Yani bizim ee, Diyarbakır'da, Van'da, Karadeniz'de, Ege'de, Güney'de, Kuzey'de, Marmara'da, İstanbul'da kullanan 15 yaşındaki genç kızımızdan 70 yaşındaki anneannemize kadar <laughs> hepsinin memnun kalabileceği bayılacağı renkler, kalitede ürünler ürettik. Bunları zaten üretip yurt dışına satıyorduk. <laughs> Şimdi bunları ben kendi e, ülkemdeki insanların e, hizmetine soktum açıkçası. Evet. E, hiçbir fark yoktur. Daha iyisini ürettiğimize inanıyoruz. Ama bir de bir şey vardır. Şöyle bir şey. Ne kadar e, yatırım yaparsanız bir ürüne o kadar e, fayda görürsünüz. Şimdi biz çok profesyonel ürün yapmadığımız için o A sınıfı markalarla bir tutulmamalıyız. Hı hı. Biz mass marketin, upper mass marketin yani halkın hı hı. tam istediği şeyi üretip satıyoruz. Peki buradan hem e, vaktini değerlendirmek isteyenlere hem belki bir iş sahibi olmak isteyenlere biz tekrar internet sitesini verdim www.pharmacyint.com Çok teşekkür ederim. Bol kazançlı <laughs> günler diliyorum. Tüm Türkiye'deki <laughs> hele bu işe ilk başta gönül verecek, ilk baştaki sıralamalara girecek, acil üstünü dizecek insanlarımız için. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. bu fırsatı teşekkür için. Sağ olun. Efendim. Kısa bir ara, sayın seyircilerden akıllı para başlayacak. Bizden ayrılmayız.